Tokat, Tokat'a selamlar. Güzel bir gün olsun Tokat. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ee, Ocak ayında annemi kaybettik. Annemin e, sandığından saçı çıktı. Yalnız e, bildiğimiz kadarıyla vasiyeti olarak saçlarımı kefenimin arasına koyun demişti. Biz koyamadık.
Hmm.
Bu saçları ne yapmamız gerekiyor? Ee, bazı kişiler toprağa gömün diyor, bazıları akan suya bırakın diyorlar. Ee, elimizdeki bu saçı ne yapalım?
Evet.
Sormak istediğim bu.
Mevla rahmet eylesin.
Hakkınızı helal edin.
Mevla rahmet eylesin. Cenab-ı Hak cennetinde buluştursun diyelim.
Allah razı olsun.
Hocamız duydu sizi. Teşekkür ediyoruz. Hocamızı dinleyelim. Annem öldükten sonra diyor izleyicimiz sandığın içinden saçları çıktı.
Allah
Ee, ne yapalım bu saçları diye soruyor izleyicimiz hocam.
Böyle yapmalı. Yani, bakın cenazeye Muhsin Bey üç avuç toprak atarız. Bir ayeti üçe bölünerek, bölerek okunuruz.
Evet.
Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nuhricukum tareten uhra. Sizi bu topraktan yarattık. Sizi tekrar bu toprağa veriyoruz. Sizi tekrar bu topraktan çıkaracağız. İnsanoğlu demek ki e, toprağa verilmeli. Toprağa verilmeli. Yani saçlarını koruyalım, saklayalım. Bu, bu doğru değildir. E, toprağa verin diyen kardeşimiz doğru söylemiştir.
Hocam toprağa vermekten kastınız e, annenin kendi mezarı mı yoksa bir toprağa gömelim mi? Yani mezarına mı tekrar?
E, şart değil. Şart değil.
Şart değil.
Şimdi yani yani annenin e, mezarına konulabilse iyiydi ama şimdi bu, bu gerekçeyle de mezarı açmak doğru değildir. O yüzden bir selamet yerde, ayak değmeyen bir yerde toprağın altına koymalı.
Toprağın altına koymalı. İmkan varsa da mezarı da evet olur. Ama suya atmayalım diyorsunuz.
Evet.
Saklamayalım. Evde bulunmasın. E, mutlaka toprağa verilmeli.
Doğru, doğru, doğru efendim. Doğru.
Peki. Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Günaydınlar hocam, günaydınlar, merhabalar, hoş gördük. Hocam ben kendim Gürcistanlıyım.
Sağ olun efendim.
Şu an İstanbul'dayım. Annemle beraber ve kızımla beraber. Ee, sizden bir ricam, bana deyin görün. Ben annem çocukluktan da yani hiçbir zaman hiçbir zaman namaz kılmadık. Çünkü bizlerde o zamanlar namaz kılmak diye bir şey yoktu. Yanlış anlaşılmasın. Yoktu yani. Gürcistan'ın bir köy yerinde yaşıyorduk. Sonundan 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 bildik. Bizim de bilene kadar da biz zaten hastalandık. Hastayık. Yani bende unutkanlık var. Annem de kalp hastası.
Demek istediğim budur ki namaz kılmadık, kılmıyoruz da. Ama estağfurullah, tabii ki Allah'ımıza inanıyoruz. Her şeyden önce Allah'ımız inanıyoruz tabii ki. Şimdi benim annem bir sene falan olur, e, Umre'ye gitmek istiyor. Bana diyor kızım nasıl gidebiliriz? Bize günah mı gitmek? Olar mı gitmek? Yani bize deyin lütfen, rica ederim.
Hocam buyurun.
Efendim, hanımefendi kardeşimiz güzel duygularını güzel dile getirdi. Ben derim ki bakın şimdi İstanbul'umuzda bulunuyorlar. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Yani her yerde ulaşabileceğimiz yerlerde Kur'an öğrenim yerlerimiz vardır. Yani oralara gidip e, namaz surelerini öğrenebiliriz. Namazın kılınış şekillerini öğrenebiliriz. İnanın hayatlarının şekli değişir. Yani iyi ki sordum, iyi ki bu cevabı aldım, iyi ki bu dediğini yaptım diyeceklerdir. Ya bakın Kur'an, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat! Gönüllerin huzuru yaratan, yaşatan Allah'ı anmakladır. Kur'an böyle söylüyor. Yani namaz kılınınca bir, bir sekinet, bir moral gücü, bir iman gücü iner. Melekler etrafını kuşatır. Rabbimiz mukarrebun melekler topluluğunda rahmetle hayırlı anılacağını müjdeliyor. E, o yüzden bir, birinci tavsiyem bu. Yani bulundukları yakınlarında, civarlarında muhakkak ki Kur'an öğrenim yerleri vardır. Oraya gitseler devletimizin görevlileri vardır. Oralardan namaz kılmayı öğrenirler. Yani benim unutkanlık hastalığım var, annemin kalp hastalığı var. <clears throat> Yani bizi namaz ilgilendirmiyor diye düşünmemeliyiz. Yani kılarsak mutluluk duyarız, huzur buluruz. Peki bütün bunlara rağmen Umre'ye gitsek olur mu? Çok da iyi olur. Çok da iyi olur. Kiminle gideceksiniz? Yine bak müftülüğümüze telefon edin. Ne zaman nasıl bir umre seferleri var? <coughs> Onlara katılıp gidersiniz ve hayatınızın rengi değişir. Yani müftülük size bir e, rehber din görevlisi verecektir. Yani Kabe'yi size anlatacak, Medine'de sevgili Peygamberimizi anlatacak. Nur nesil, altın nesil, sahabe-i kiramın hatıralarını anlatacak.
Evet.
Ve bunlardan siz çok etkileneceksiniz. Eğer şad olmak istersen Livaül Hamd'in altında, mukaddes yolculuk bir inkılap olsun hayatında. Bu mukaddes yolculuk hayatınızda bambaşka bir değişikliğe sebep olacaktır.
İnşallah. İnşallah.
Kabe'nin karşısında ruhlar aleminde Allah'a verdiğiniz sözü yenileyeceksiniz. Hacerül Esved'i selamladıktan sonra tavafla geçerken Allahümme imanen bik ve tasdiken bi kitabik ve vefaen bi ahdik ve ittiba'an li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım sana olan imanda sebat ediyorum. Kitabını tasdik ediyorum. Ruhlar aleminde sana verdiğim sözü yeniliyorum. Sevgili elçin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sevgisini duyup sünnetine uyacağıma söz veriyorum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Kabe'nin karşısında bunları diyeceğiz.
İnşallah.
Eğer şad olmak istersen Livaül Hamd'in altında mukaddes yolculuk bir inkılap olsun hayatında.
Evet.
Dalgalandıkça denizler gibi ulvi Kabe heyecanlar verir en kaskatı hissiz kalbe.
Ya.
En kaskatı hissiz kalp de Kabe'nin karşısında heyecanlanır, e, hayatı değişir.
Evet hocam, izleyicimiz o kadar güzel bir hassasiyetle soruyu soruyor ki. E, şöyle şimdi tabii Müslümanlığın yaşanmadığı, ezan okunmadığı, Kur'an'ın okunmadığı topraklarda doğmuşlar, orada büyümüşler.
Ya.
İslam'dan bir haber büyümüşler. Namazı da bilmiyorlar, namaz da hiç kılmamışlar. Sonradan öğrenmişler Müslümanlığı, İslam'ı ve şu anda sahip çıkıyorlar. E, bu güzel bir şey.